Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Şimdi Yozgat'taki turumuz çok güzel bir köyden devam ediyor. Şefaatli, aslında Şefaatli ilçesinin Kaygılı köyündeyiz efendim ve burada arı anlamında aslında arı yetiştiriciliğine gönül vermiş bir beyefendiye konuk olduk. Yanımızda İrfan Ünal beyefendi bulunmakta.
bin dokuz yüz altmış bir yılında bu köyde, yani Kaykılı'da doğdum. Doğmuş olduğum bu köyü on dört yaşında terk ettim. Hı hı. Okumak maksadıyla. Devlet Demiryolları'nın Eskişehir'de bulunan Demiryolu Meslek Lisesi mezunuyum. Hı hı. Yani devlet okuttu beni. Yatılı bir okuldu. Ve e, kura çekmek suretiyle İskenderun ilçesinde memur olarak başladım. Teknik memur olarak demiryolcu. E, branş telefon teknisyenliği idi. Hı hı. on yedi sene İskenderun'da sevdim ve kaldım.
Çok güzel, çok da güzel bir yerimiz.
Eşim, eşimle orada tanıştım ve orada evlendim. Hı hı. Üç çocuğum orada doğdu, orada geliştiler. Sonra bir vesileyle İstanbul'a tayin gittim. Dört buçuk sene İstanbul'da memuriyet görevini devam ettirdim. Yine telefon teknisyeni olarak kurum dahilinde. Fakat terfi sorunu sebebiyle tayinimi istedim ve Yerköy, yani bu Kaykılı'nın komşu ilçesi olan Yerköy'e tayin geldim kendi isteğimle. Bölgeyi gezerken ne yapabileceğimi düşündüm ve köyümde ceviz ağaçları dikmeye karar verdim.
Ah, şahane.
on yıl sonra ceviz ağaçlarının arasında hep hayalini kurduğum arıcılığı, çünkü geçmişte dedem yapardı, yapmaya niyetlendim ve dört kovan arıyla başladım. Maksadımız e, organiğe yakın bal üretmek. Organik diyemiyorum çünkü organiğin daha ağır şartları var.
Aa, çok güzel.
Henüz o aşamada değiliz.
Hı hı.
İlerleyen günlerde inşallah o da olur.
Ne kadarlık bir bal elde edebiliyoruz yüz kovandan?
altı yüz, hayır, yüz kovanın tamamı üretime dayalı değil.
Değil.
otuz kadar kovanla üretim yapıyoruz. Hı hı. Takribi altı yüz kilo civarında bir balımız oluyor.
Harika. Belli bir süreleri var mıdır İrfan Bey? Yani bunun özellikle tabii ki bal şifa kaynağı çok önemli. Her zaman tüketebilirler. Tabii ki e, gerçek ve saf hakiki bir bal olduğunda da bu uzun süre boyunca kullanmak için elverişli olabiliyor. Ama özellikle bal için belli bir süre var mıdır? Şu sürede yetişen bal çok daha lezzetli diyebilir miyiz örneğin?
Balın olgunlaşması için tabii kovan içerisindeki geçen süre çok önemli.
Hı hı.
Ancak o sezonunda yetiyor. Yani Mayıs ayında başlayıp Temmuz sonuna kadar e, kovan içerisinde olgunlaşan bal yeterli ve tüketime uygun bir baldır.
Harika.
Ve uzun yıllar bozulmadan rahatlıkla tüketilebilir. Sadece güneş ışığından ve aşırı soğuk ve aşırı sıcaktan korumak şartıyla.